Bursluluk taban puanlarını kim belirliyor? Birçok kişi Milli Eğitim Bakanlığı taban puanları düşürse iyi olur, işte yükseltmese iyi olur şeklinde yorumlar yapıyor. Çok rastlıyorum. Bunu aydınlatalım. Taban puanları asla Milli Eğitim Bakanlığı belirlemiyor ya da başka bir bakanlık, kimse belirlemiyor. Taban puanlar sınava giren öğrencilerin o sınıf düzeyindeki başarı durumuna göre sıralama sonucunda en son kazanan öğrencinin puanıyla oluşuyor taban puan. Yani bizim beşinci sınıflarda dört yüz yetmiş sekiz dediğimiz taban puan aslında sınavı kazanan en son sıradaki öğrencinin, yani on bin kişi girdi diyelim ki o on bininci öğrencinin puanı taban puanı oluşturuyor. O nedenle Milli Eğitim Bakanlığı'nın buna müdahalesi kesinlikle söz konusu değil. iki bin yirmi beş bursluluk taban puanları da henüz belli değil. Bu otuz Mayıs tarihinde belli olacak. Sınıf sınıf bunları da o tarihte yayınlayacağım.